Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bahçemde yetiştirdiğim bu bamyalarda uç alma işlemini sizlerle paylaşacağım. Bamyalarımız artık meyveyi yatmış. Bu şekilde bamyalarımızı hasat ediyoruz. Ve ucundaki ana gövdedeki bu tomurcukları bu şekilde kopartıyoruz. Uç almada yapmanız gereken sadece bu. Yapmamızın sebebi de sadece ana gövdede meyve olmasını istemiyoruz. Yan dallarda da meyve olmasını istiyoruz. Burada bakın çiçekler var. Onların gelişmesini istiyoruz. Bu bamyalarımızda da aynı işlemi yapıyoruz. Bunun belli bir süresi var. Hani belli bir zaman aralığında yapmanız lazım. Belli bir boya gelmesi lazım. Yapmanız gereken tek işlem bu. Bunlar da gecikmiş bile durum. Gecikti. Çünkü bazılarında dallanma yok. Tabii biz bu işi ekonomik olarak yapmıyoruz. Ama yine de dikkat etmemiz lazım. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.